Sevgili Kova burcu takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Ben Anastasia ve bu da Temmuz ayı için astrolojik öngörünüz. Öncelikle yükselen burcunuza göre izlemenizi öneririm. Çünkü bu sembolik bir yorumdur ve yükselen burcunuza göre bilgiler daha isabetli olacaktır. Ardından Güneş burcunuza ve isterseniz Ay burcunuza da bakabilirsiniz. Böylece ayın duygusal havasını da anlayabilirsiniz. Yükselen burcunuzu her astroloji programında tamamen ücretsiz bir şekilde öğrenebilirsiniz. Temmuz sizin için sıradan bir ay değil, önemli bir dönemeç. Çünkü yöneticiniz Uranüs burç değiştiriyor. Uranüs her 7,5 yılda bir burç değiştirir ve bu geçiş özellikle 2025-2026 yıllarında güçlü bir şekilde hissedilir. Bu değişim düşünce yapınızda, iletişiminizde, öğrenme tarzınızda ve kendinizi ifade etme biçiminizde büyük dönüşümler getirecek. Uranüs sizin 5. evinize geçiş yapacak. Bu da içsel yeniden yapılanma döneminizin tamamlandığını gösterir. Son 7 yıldır belki ev, aile, kökler veya geçmişle ilgili temalarla ilgilendiniz. Şimdi ise yaratıcılık, özgürlük, eğlence ve kendinizi ifade etme dönemi başlıyor. Denemek, yanılmak ve yeniden denemek, hayattan keyif almak, çocuklarla veya aşk hayatıyla ilgili özgürlük alanları burada önem kazanıyor. Bu süreçte ani hobiler ortaya çıkabilir, kendi projenizi başlatmak isteyebilirsiniz ya da ani bir şekilde hamilelik haberi alabilirsiniz. Başkalarının ne düşündüğünden çok ben bunu istiyorum hissi ön planda olacak. 1-10 Temmuz arasında Uranüs ve Venüs'ün 5. evinizde kavuşumu gerçekleşiyor. Bu süreçte ani romantik ilgiler ortaya çıkabilir veya daha önce hiç ilgilenmediğiniz bir hobiye tutkuyla bağlanabilirsiniz. Örneğin birdenbire örgü örmeye başlamak gibi. Ayrıca size hiç uymayan biriyle romantik bir bağ kurma olasılığı da mevcut. Uranüs'le aynı anda Plüton'un da birinci evinizden yaptığı destekleyici açı sayesinde kişisel dönüşümünüz derinleşiyor. Plüto size gerçekten ne istediğinizi gösteriyor, projelerinizi ve ilişkilerinizi daha net görmenizi sağlıyor. Bu da kişisel markanızı güçlendirmek, özgünlüğünüzü keşfetmek ve kariyerinizde yeni fikirler geliştirmek için çok uygun bir dönem. Uranüs, Neptün ve Satürn ile de olumlu açı yapıyor olacak. Bu da zihinsel olgunluk, yeni bakış açıları, uzun süredir içten içe geliştirdiğiniz fikirleri paylaşmak için ideal bir zaman. Belki blog açarsınız, projeye başlarsınız, düşüncelerinizi açıkça ifade edersiniz. Bu süreçte duyulacaksınız. 10 Temmuz'da Oğlak Burcu'nda bir dolunay gerçekleşiyor. Bu sizin 12. evinizle ilgili bilinç dışı, sırlar, ruhsal temizlik ve kapanışlar.
Dolunay, geçmiş bir sürecin tamamlanmasıdır ve aynı zamanda daha önce farkında olmadığınız bir gerçeğin ortaya çıkmasıdır. Bu dolunayda Jüpiter de gergin bir açıyla işin içinde olacak. Bu da bastırılmış duyguların açığa çıkmasına, farkındalığın artmasına ve belki de içsel huzursuzlukların çözülmesine yardımcı olacak. Bu süreçte yalnız kalmak isteyebilirsiniz, iç dünyanıza dönmek, ruhsal olarak arınmak için. Aynı zamanda fiziksel ve zihinsel sağlığınıza da dikkat etmek önemli. İş ve dinlenme dengeniz, stres seviyeniz bu dönemde öne çıkacak. Eğer bu konularda bir zayıflık varsa dolunay bunu ortaya koyacaktır. 20-24 Temmuz'da Aslan Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşiyor. Bu da sizin 7. evinizi, yani ilişkiler ve ortaklıklar alanını aktive ediyor. Bu yeni ay yeni bir ilişki ya da ortaklık başlangıcını işaret edebilir. Belki biriyle romantik bir bağ kurarsınız. Belki bir iş ortağıyla yeni bir proje başlatırsınız. Fakat burada Plüton'un karşıt açısı dikkat çekiyor. Bu da ben ve biz arasındaki dengeyi gündeme getirebilir. Kendi isteklerinizi kaybetmeden ilişkide nasıl var olabilirsiniz? Partnerin talepleriyle nasıl başa çıkarsınız? Kendi sınırlarınızı nasıl korursunuz? Plüto burada bu soruları önünüze getiriyor. Ancak Satürn ve Neptün'ün 3. evinizden yaptığı destekleyici açılar sayesinde bu konuları açık bir şekilde konuşabilir, anlaşabilir ve yapıcı sonuçlara ulaşabilirsiniz. 22-23 Temmuz'da Mars Güney Ay düğümü ile kavuşum yapacak. Bu kavuşum sizin 8. evinizde gerçekleşiyor. Bu da geçmiş deneyimlerle yüzleşme, bağımlılıkları, korkuları, bastırılmış öfkeyi ya da kontrol ihtiyacını serbest bırakma fırsatı yaratıyor. Bu dönem psikolojik iyileşme, terapi, içsel dönüşüm açısından çok güçlü. Eğer toksik bir ilişkideyseniz, geçmişten gelen travmalarla yaşıyorsanız ya da derin bir suçluluk taşıyorsanız bunları bilinçli bir şekilde bırakma zamanı. Güçle değil, farkındalıkla bırakın. 18 Temmuz'dan itibaren Merkür retro harekete geçiyor ve bu durum 11 Ağustos'a kadar sürecek. Eğer doğum haritanızda Merkür retro ise bu süreç sizin için daha akıcı olabilir. Ancak Merkür'ünüz direkt ise yeni projelere başlamamanız, yeni sözleşmelere girmemeniz önerilir. Bu dönem geçmiş konulara dönmek, yarım kalan işleri tamamlamak için idealdir. Özellikle 7. ev temaları olan eski partnerlerle konuşmalar, eski dostlarla yüzleşmeler gündeme gelebilir. Belgelerle, sözleşmelerle ilgili eksikler varsa düzeltmek için uygun bir zamandır. Ay sonunda Güneş'in Merkür ile kavuşumu yine 7. evinizde gerçekleşiyor. Bu ilişkilerde netlik, anlaşma, yapıcı diyalog kurma açısından çok faydalı bir zaman. Genel olarak Temmuz, İlişkilerde hem yakınlığı kurabildiğiniz hem de bireyselliğinizi koruyabildiğiniz bir dönem olacak. Kendi sınırlarınızı kaybetmeden bir partnerle nasıl ortak zemin bulabileceğinizi yeniden keşfedeceksiniz. Aynı zamanda eski korkuları, suçlulukları ve psikolojik yükleri bırakma şansı elde edeceksiniz. Bu da sizi içsel olarak özgürleştirecek. İşte böyle kovalar, sizin için Temmuz ayı böyle görünüyor. Dilerim bu ay size güç, netlik ve ilham getirir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.